Maşallah akıl küpü bu Sezil.
Biraz da söz dinler olsa.
Zeka kolay dizginlenmez.
Görüyorsunuz değil mi? Bu şartlar altında çocuk terbiye etmek ne dert.
Lale, lütfen.
Reklam dünyasında rakiplerini titretiyormuşsun. Çorap afişlerin olay yarattı. Her rastladığımda bakmadan edemiyorum.
Meslekte afişe bakılmaz, afiş baktırır derler. Baktıramadık mı bizim için ölüm.
Çünkü dünyanın en mühim şeyi.
Seni bilmem ama şekerim, inan bana benim için gerçekten öyle.
O afişte enteresan olan mankenin bacaklarıydı bence.
Güzel bacaklı bir yığın kız var. Duvarları kaplayan bacak değil, benim beynim. Yaptıklarım Lale için hep basittir.
Sezil, ille de yat diye hatırlatmam lazım sana. Hadi bakalım kızım.
Biraz daha kalması için ben izin vermiştim.
Senin güzel bacaklı mankenlerinle halkı uyutmana karışıyor muyum ben? Sen de çocukların uykusuna karışma lütfen.
Yarın pazar şekerim, geç kalkabilir.
Ne olursa olsun, saatinde yatacak. Hadi Sezil, Sibel sen de.
İyi geceler efendim. İyi geceler.
Allah rahatlık versin güzelim.
İyi uykular.
Çocukları şımartmaktan vazgeçmezsen sonları kötü olacak.
Çocuklara en kötü şey baskıdır. Soluk aldırmıyorsun.
Onları bahane edip kendi duygularını söylüyor. Gülünecek bir şey mi söyledim?
Yo, aklıma bir fıkra geldi de. Churchill'e neden evlendin diye sorduklarında eşekliğimden karşılığını vermiş. Niye ayrılmıyorsun öyleyse dediklerinde de söyledim ya eşekliğimden diye. İnadımdan ayrılmıyorum demiş.
Gidip gönlünü alsan biraz.
Kabahat bende mi? Görüyorsunuz hep aynı.
Hadi Metin, arayı germe.
Lale, aç kapıyı.
Yüzünü görmek istemiyorum.
Lütfen, misafirlere ayıp oluyor.
Hepsinin canı cehenneme. Senden de misafirlerinden de nefret ediyorum.
Anlayacaklar ama.
Keşke! Rahat bırak beni!
Özür dilerim. İnadı tuttu.
Dert etme Metin, her ailede olur böyle çekişmeler.
Yo, kendim alıştım. Ama iş yerinden ahbaplarıma kadar uzandı mı hırçınlığı dayanamaz oluyorum.
Sen anlayışlı insansın. Büyütüp çıbana dönüştürme.
Dışarıda iş savaşı yetiyor zaten. Bir kadından beklediğim tek şey yumuşaklık. Ne iş, ne yemek, ne yardım. Birazcık güler yüz, hepsi bu.
O da olur. Hadi hanım, biz de kalksak iyi olur.
Yatmamışsın.
Uykum kaçtı. İyi eğlendiniz mi?
Aman ne eğlence. İşkence desene şuna.
Çok zor, anlıyorum. Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız? Bir şey mi oldu?
İki çift laf etmemiz için ile bir şeyler mi olması gerekiyor?
Nur, saçmalamanın da bir saati vardır değil mi?
İlk evlendiğimizde yoktu ama.
Yeniydik. 14. yıla girdik, düşünsene.
Düşünüyorum. 14 yıl evin içinde iki yabancı gibi dolaşmamıza yetti.
Nedir ağzındaki bakla? Çıkar da yorma beni.
Aramızdaki kopukluğu onarmak mümkün mü? Onu konuşmak istiyorum.
Niye kopmuşuz ki?
Koptuk evet. Doğal belki ama konuşup anlaşırsak düzeltebiliriz belki.
Bana göre düzelecek bir şey yok. Öbür evlilerden iyiyiz.
Hatalarım, tersine giden davranışlarım olabilir. Hoşlanmadıklarını, istediklerini söylersen sana uymaya çalışırım.
Gecenin bu saatinde dırdır çekecek havada değilim. Gözünü seveyim, bırak da uyuyayım.
Ben konuşmaktan söz ediyorum, sen dırdır diyorsun. Peki, bağışla öyleyse.
İyi uykular, sen de yat artık.
Aferin. Figen meselesini Orhan'a yüzlememekle iyi etmişsin.
Nasıl tuttum kendimi bir de bana sor. Gözüme bakarak yalan söylerken neler hissettim anlatamam. Bunca yıl sonra hiç başıma gelmedi. Aklıma bile gelmedi.
Başına gelmiştir de aklına gelmediği için farkına varmamışsındır. Erkek değil mi hepsi aynı.
Ama ben aynı değilim abla.
Bizim canımız yok sanki. Susuyorsak yuvamız yıkılmasın diye. Ne yapacaksın? Oyunun kuralı bu.
Sizinki evlilik değil, iş anlaşması, şirket. Çirkin bir aldatmacı oyunu. Ne anlamı var böyle bir beraberliğin?
Evlilikten söz ediyorum ben. Manası var mı yok mu bilmem ama evlilik bu işte. Orhan eskiden züğürttü. Para peşinde koşturmaktan çapkınlığa vakti yoktu. Ama erkeğin karnı doydu mu gözü dışarıda olur.
Ama abla...
Senin bir görevin var. Yuvayı korumak.
Adamın hiçe saydığı yuvanın neresini koruyacağım?
Seni, çocuğunu aç mı açık mı bıraktı? Arada bir kaçamak yapmış, bırak yapsın. Şükret ki öbür herifler gibi şırfıntının birine takılıp giden soydan değil.
Lütfen bu konuyu keselim abla. Tiksinti geliyor.
Neyse, sen toplantıda kimseye belli etme. Her davette sükse yapıyorsun. Hiçbir kadın alamaz kocanı elinden. Çok iyi hazırlık yap. Herkes parmak ısırsın, Orhan da övünsün.
Hepsi de kulağı tersinden göstermek ya neyse. Davet günü erken gelirsen sevinirim.
Ne olur bu gece fazla içme Haydar.
Karışma lütfen. Yemeklerin hepsini siz mi yaptınız?
Çocuklar, Çerkez tavuğu bir harika.
Ne kadar çok şey yapmışsınız.
Şu kısırdan biraz da biz size beslensin.
Bak Nuran, kim geldi?
Çok özledim Nuran abla, şükür görüştük.
Evet.
Yeterince yoruldun, doğru yatağa.
Karını çok düşünür oldun.
Kocanın baş görevi karısını kollamaktır.
Neden çağırdın Figen'i?
Senin adına davet ettim. Seni ne kadar sever bilmez misin?
Evet, o da çok iyi becerdi rolünü bu akşam.
Ne rolü yaptı zavallı?
Sevdiği sen olduğun halde beni sevdiğini söylemesine ne dersin?
Yorgunluktan saçmalamaya başladın.
Yalan senin kişiliğine yakışan bir şey. Ama bari benimle doğru konuş.
Ben...
Yorma kendini. Sizi gördüm. Bebekte, barda. Oradan garsonere gittiniz de, hepsini, her şeyi.
Polis hafiyeliğine diyecek yok. Tamam, oldu bir kasa. Durumu zorlaştırmanın bir anlamı yok. Pişmanım. Özür dilerim.
Nuran, haklısın ama özür diledim. Lütfen aç kapıyı. Çocuklaşma Nuran. Hiç değilse bir şey söyle. Susmak çözüm değil ki. Bırak çocukluğu. Senin yerinin öbür kadınlardan başka olduğunu bilmen lazım. Büyütme lütfen, hadi.